Jenga bir tür denge ve konsantrasyon oyunudur ve amaç doğru bloğu almaktır. Jenga oyunu eşit parçalara bölünmüş tahta blokların üst üste dizilimiyle oluşturulan kuledir. Tahta blokları teker teker çekip üst üste dizerek kule yükseltilmektedir. Jenga oyununda oyuncular ilk başlarda rastgele tahta blokları çekseler de oyun ilerledikçe hangi tahta bloğu çekmeleri hakkında düşünmeleri gerekmektedir. Hem fiziksel hem de düşünsel yeteneklerin geliştirilmesine katkı sağlar. Oynayanın konsantre olmasını sağlar. El ve kas becerilerini geliştirir. Dikkat kazandırır. Yenmeyi ve yenilmeyi eğlenceli bir şekilde öğretir. Jenga oyunu 54 tahta bloktan oluşmaktadır. Oyunu oynamak için öncelikle düz ve sert bir zemine ihtiyacımız vardır. Daha sonra oyunu dizmeye başlamalıyız. Her sıra 3 tahta bloktan oluşmaktadır. İlk 3 tahta blok enlemesine, sonraki ilk 3 tahta blok boylamasına dizilmelidir ve aynı sırayla devam edilmelidir. Jenga oyununda her oyuncu kuleden bir tahta blok çeker ve kulenin en üstüne dizmeye başlar. Ve oyun bu şekilde sırayla devam eder. Ahşap bloklar çekilirken tek el kullanılır. Dokunulan ahşap blok çekilmek zorundadır. Bu işlemler ahşap blok yıkılana kadar devam eder. Ahşap bloklar kim oyunu oynarken yıkılırsa o kişi oyunu kaybetmiş olur. Ahşap blokları kim yıkarsa bir sonraki oyunda kuleyi o kişi dizer. İlk olarak birinci oyuncu bir tahta blok çeker ve en üste koyar. Daha sonra ikinci oyuncu bir tahta blok çeker ve üste koyar. Oyun bu şekilde devam eder. Kuleyi deviren oyuncu oyunu kaybetmiş sayılır.